Herkese yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Myteam kariyerimizin üçüncü sezonunun final bölümüne Brezilya Sao Paulo'ya hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere sıralama seansı için her şey hazır. Ee, maalesef Meksika Grand Prix'sinde talihsiz bir yarış geçirmiştik. Çok drama vardı. yirmi sekiz puan geride geliyoruz buraya. Bakalım bu kadar geride geldiğimiz, e, puan farkının olduğu bir yerde yani toplanabilecek muhtemel otuz dört puan var sprint yarışı ve en üst tur puanları dahil. Bakalım eğer şans yaver giderse, Russell ve Hamilton'a bir şeyler olursa belki de şampiyon olabiliriz ama bekleyip göreceğiz. Evet, Q bir seansının şu anda sonuna doğru ilerliyoruz ve Q biri on dördüncü sırada tamamlıyoruz ve Q ikiye geçiyoruz. Yani gerçekten Brezilya Sao Paulo'da yani A I'ın tek tur performansı inanılmaz. Yani o yüzden umarım Q üçe geçebiliriz. Geçemezsek zaten sıkıntı var. Evet, Hamilton ikinci sırada tamamlamış. Lewis Hamilton, e, pardon, Russell ikinci sırada. Hamilton altıncı sırada tamamlamış. Diğer isimlerin bizim için hiçbir önemi yok. Görüyorsunuz Tsunoda, Piastri, Zhou, Stroll, Magnussen ve Latifi elendi. Ve evet, Q ikideki son zaman turumuzdayız. Şu anda da turun sonuna doğru ilerliyoruz. sıfır nokta iki saniye yakın bir gelişimimiz var. on beşinci sırada bulunmaktayız. Umarım kendimizi Q ikiye atabiliriz. Arkayı bırakarak çıktık bu arada, ufaktan arkayı kaydırdık. Evet. Myteam videolarının devamı için videoları beğenip yorum atmayı unutmayalım. Ee, bu bölümü tamamladıktan sonra bir ara bölüm çekeceğim. Sezon finalini yaptıktan sonra orada, ee, durumlardan bahsedeceğiz, konuşacağız. Evet, şu anda sıfır nokta beş saniye yakın bir gelişme çizgiye doğru ilerliyoruz. Bakalım kendimizi Q ikiye atabilecek miyiz? Fakat yanlış görmediysem on dördüncü sırada maalesef ki eleniyoruz. Yani bakalım zaman farkı ne kadar yüksek bir fark var. Çünkü gerçekten inanılmaz hızlılar. sıfır beş nokta yedi altmış. George Russell biz sıfır altı nokta sekiz altmışız. sıfır üç, yani sıfır nokta üç saniye yavaş olarak elenmişiz Esteban Ocon'a baktığımız zaman. Ya sağlık olsun diyelim, Allah'tan sprint yarışı var ama keşke iki üç atabilseydik kendimizi, yani gerçekten de yazık oldu. Evet, sprint yarışına geçeceğiz direkt. Ee, şu anda görüyorsunuz işte sprint yarışına direkt geliyoruz.
Let's run you through the driver grid order for today's exciting sprint.
Grid'ine beraber bakalım sprintin, bakalım pole pozisyonu sahibi kim olmuş.
George Russell will begin today's event in pole position, edging out Sergio Perez, who lines up P two.
George Russell pole pozisyonda, ikinci sırada Sergio Perez bulunmakta. Sprint yarışı için bakalım Russell bu yarışta ne kadar puan çıkartacak.
Moving on to the rest of the grid, we have Verstappen, Bottas, Lando Norris and Ricciardo, Mick Schumacher, Hamilton, Gasly and Esteban Ocon, Ticktum, Shwartzman, Alex Albon, the captain, Liam Lawson, Leclerc, Yuki Tsunoda and Oscar Piastri.
Üçüncü sırada Verstappen, dördüncü sırada Valtteri Bottas bulunmakta. beş Norris, altıncı sırada Ricciardo, eski iki takım arkadaşı. yedi Schumacher, sekiz Hamilton, Hamilton sekizinci sırada. dokuz Gasly, on Ocon, on bir Ticktum, on iki Shwartzman, on üç Albon, on dördüncü sırada biz varız. on beş Lawson, on altıncı sırada Charles Leclerc bulunmakta. on yedi Tsunoda, on sekiz Piastri, on dokuz Zhou, yirmi Stroll ve yirmi birinci sırada Magnussen'de, yirmi ikinci sırada Nicholas Latifi bulunmakta.
Magnussen, and Nicholas Latifi. Which of these drivers will get pole position today?
Evet, yani işimiz çok zor, bakalım sezon finalini yapıyoruz.
We'll soon find out.
Ya prestij yarışa çıktık aslında ama yani imkansız başarabilir miyiz, bekleyip göreceğiz. Evet, ee, orta hamurları verdi bize oyun fakat biz tabii ki de agresif olmamız lazım. O yüzden yumuşak lastiklerle sprintte avantaj elde etmeye çalışacağız önümüzdeki isimlere karşı. Maalesef on dördüncü sıradan başlıyoruz, umarım
Is
biraz yükselebiliyoruz. Evet, son turunu geçtik. beş kırmızı ışığı bekliyoruz. Sezonun son sprinti için beş kırmızı ışık. Sönüyor ve yarışa başlıyoruz şu anda gördüğünüz üzere. Fena olmayan bir start aldık. Albon yanına gelmeye çalışıyoruz şu anda. Evet, Albon yanına kadar gelmeyi başardık. İç tarafa doğru atıyoruz şimdi kendimizi. Ticktum'un yanına gelmeye çalışsak da Shwartzman önümüze kaldı. Şu anda sağ taraftan Albon zorlasa da Ticktum çizgisini kaybetti. Ticktum'la geçmeyi başardık. Şu anda Pierre Gasly'nin arkasındayız. Ufaktan dışarıya açılsak da E R S'nin desteğiyle beraber hemen toparladık. Şu anda arkamızda Dan Ticktum var. Bize Gasly'nin içerisine doğru bakıyoruz şu anda. Gasly çok erken fren yaptı. Çok geç bir frenle beraber gelip Pierre Gasly'yi geçmeyi başarıyoruz. İlk turdan on birinci sırayı elde ettik. Puan potasına üç sıra var şu an için önümüzde. sekizinci sıraya yükselmemiz gerekiyor. Puan potası için zaten Lewis Hamilton geçip Hamilton'ın puan aldırmamamız lazım. Ve Hamilton şu an dokuzuncu sırada.
No need to worry about the tyre condition for now.
Şu an için dış taraftan Shwartzman'a doğru geliyoruz.
Everything's looking good.
Çok güzel bir çizgiyle beraber Robert Shwartzman'da geçmeyi başardık. Şu an şampiyon, şampiyona lideri, şampiyonluğun en büyük favorisi Lewis Hamilton'ın arkasındayız. Bakalım kendisini de hızlı bir şekilde geçebilecek miyiz? Şu anda bak oradan kendisinin daha D R S'i açılmadı. Bakalım şu anda düzün sonuna geldiğimizde önümüze kaldı fakat ikinci sektörün orta noktalarına doğru ilerliyoruz.
You're in the top ten now. Keep it up.
Hamilton'dan hemen arkasındayız. D R S'yi açtık. Süratli bir şekilde yaklaşıyoruz Lewis'e karşı. Kendimizi iç tarafa doğru göstersek de geçebilecek boşa sahip değiliz. Bakalım şimdi geç fren deneyeceğiz. Aynı Shwartzman'ı yaptığımız gibi. Hamilton erken fren yapmak zorunda kaldı. Kendimizi çok geç bir şekilde içeriye atıyoruz. Hamilton içeride, biz dışarıdayız ve Hamilton'a çekiç avantajımızla beraber ağır frenleme noktasına geçmeyi başarıyoruz. Şu anda Esteban Ocon'un arkasındayız. Russell en hızlı turu kaydetti. Biz de uçarak geliyoruz şu anda Esteban Ocon'a karşı.
D R S has been enabled this lap.
İçeriye doğru çok geç bir fren yaptık şu anda.
We can use D R S when you're within one second of the car ahead and in the D R S zone.
Esteban Ocon bizi görmek istemedi. Üzerimize kapandı ama Allah'tan bir temas açamadan burayı sağ olarak atlattık. Bu arada enteresan bir şekilde bu ilk virajda yani ee, maalesef A I ile kapışkan sorun yaşıyordu ve şu anda Mick Schumacher'ın arkasındayız.
Tyre condition still looking good.
Biraz sonra bahsedelim. Mick Schumacher şu an iç tarafa erkenden kapandı, dış tarafa doğru geçiyor. En üst turu kaydettik. Kendisi frenleme hatasıyla beraber dışarıya uçtu Mick Schumacher ve yedinci sırayı alıyoruz şu anda. Alacağımız puan sayısını ikiye çıkardık. Evet, ilk virajda eğer içeriden daldığımız zaman e, A I bizi görmek istemiyor bazen bazı pozisyonlarda.
Good job. Nice overtake.
Yani bilmiyorum ne yapacağız. Umarım yarışta çok bela olmaz bu bize. Evet, Norris'i kovalıyoruz şu anda. Bakalım Norris'i geçebilecek miyiz? Şu anda Ricciardo, Norris ve Verstappen üçlüsü var önümüzde. Bakalım bu üçlüyü de geçebilecek miyiz? Daha altıncı turdayız. Lastik performansımız bitmeden kazanabildiğimiz kadar sıra kazanmalıyız.
Caution, caution.
İleride bir motor arızası yaşayan isim var. Bakalım bir Red Bull.
Someone's come off ahead of you. There's a yellow flag.
Sanırsam Valtteri Bottas. Valtteri Bottas motor arabasıyla beraber yarışı kaldı kendisi. Şu anda kendisi motor arabasıyla beraber yarışçı kaldı ama bir güven, güvenlik aracı veya sağlık güvenlik aracı periyodu bulunmamakta. Kendisinin D N F oluşunda gördük. Şimdi Norris'e karşı çok geç girdik içeriye. Norris içeriye açık bırakınca omzu resmen omuz ata ata kendisini geçmeyi başarıyoruz şu anda. Lando Norris'e geçtik. beşinci sıradayız şu anda. Valtteri Bottas D N F oldu. Şu an için Lewis Hamilton sanırsam dokuzuncu sırada puan alamıyor yanlış hatırlamıyorsam kendisi. Bakalım şu an için bu durum bize dört puan kazandıracak ve puan farkını dörde indirecek. Russell'la sanırsam puan farkını dokuza indirecek Hamilton'la. Şu an için lider Russell ilerliyor bakalım. Hani biz olamayacaksak bile Russell olmasını istiyorum şampiyon, bakalım. Onun dışında uğraşacağız. Tabii biz fırsatını bulursak yarışa kazanıp diğerlerinin puan kaybetmesini bekleyeceğiz. Evet, şu anda Daniel Ricciardo'nun hemen arkasındayız. Kendisinin R S S'in, e, D R S'sinde olacağız. Hava koridorundayız kendisinin. E R S'yi de açtık ama R S'miz bitti maalesef ki. İçeriye bakamıyoruz maalesef çünkü önümüzdeki mesafe gayet fazla. Şu anda Ricciardo'nun arkasında ilerliyoruz ve on birinci tura ilerlediğimizde, yani on ikinci tura girirken hala bu ikiliyi geçemedik çünkü Ricciardo'nun da D R S'si var. Maalesef geçiş yapmakta zorlanıyoruz ve bizim lastiğimiz artık bitti şu an için. Ee, zorlanmaya başladık, görüyorsunuz işte viraj giriş ve çıkışlarına Ricciardo şu an için bize göre daha iyi. Kendisinin hava koridoruna ilerliyoruz bakalım. Daniel Ricciardo şu an için ön tarafta kalmaya devam ediyor. Acaba bir deneme bulabilir mi şu Hamilton ve Shorts'unu geçtiğimiz yerdeki gibi? Şu an için hava koridorunda Ricciardo'nun, fakat aramızdaki fark gayet fazla. Evet, görüyorsunuz işte viraj dönerken bile araç kendini sol tarafa bırakıyor artık. Biraz denemeye çalışsak tutunmaya ama maalesef ki kendisini geçebilecek kadar hızlı değiliz. Şu anda Fatih üzerine deniyoruz Ricciardo'ya karşı. Gelecek bir puan bile bizim için çok kritik diyecektim ama maalesef ki kendisini geçemiyoruz. Arka çıkacağız. Yakın kalmaya çalışıyoruz şu an Daniel Ricciardo'ya. Bakalım burada kendisini avlayabilecek miyiz? Şu anda son virajda döndük. Önde Verstappen rahat bir şekilde gidiyor. Biz de Ricciardo'nun hava koridorundayız bakalım. Son bir şansımız olur mu acaba Daniel Ricciardo'ya karşı? Uçarak geliyoruz şu anda. Ricciardo'ya karşı E R S'yi de açtık. Fakat Russell yarışı kazanıyor. İkinci sırada sanırsam Perez, üçüncü sırada Verstappen, dört Ricciardo, beşinci sırada biz varız. Evet. on dördüncü başladığımız sprint yarışını beşinci sırada noktalamayı başarıyoruz. Bakalım Hamilton puan alabilmiş mi? Alamadıysa biz ondan puan farkını dö-, yirmi dörde indirdik. Russell ise dokuza indirmiş olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bakacağız puan farklarına. Hemen yarışa geçeceğiz sonra.
That lead at the top has somewhat shrunk today.
Evet, biz dört puan aldık. Russell sekiz puan aldı.
Let's see how the driver standings have changed.
Hamilton puan alamamış, çok iyi oldu bizim için.
With that result, the sport's newest team can no longer be touched at the top of the table.
Dediğim gibi biz yirmi dörde indirdik. Russell da puan farkını yanlış hatırlamıyorsam dokuza indirdi.
What an incredible journey this has been for a team many had written off a short time ago.
Aynen öyle. Bizim şampiyon olabilmemiz için, e, Russell'ın üçüncü veya daha aşağıda olması lazım. Bizim yarışı kazanmamız lazım ve Lewis Hamilton'ın puan dahi, e, ya bir evet ya onuncu olacak ya da puan dahi alamaması lazım.
They are the Formula One World Champions. With the sprint wrapped.
onuncu olup en üst tur atarsa Hamilton şampiyon oluyor. Evet. Yani bizim yarışı kazanıp Russell'ın üçüncü veya aşağıda bitirmesi lazım.
Welcome along then to where heroes and history are made.
Hamilton'ın onuncu veya daha aşağıda bitirmesi lazım.
It's where the two thousand eight title was decided in the very final corner.
En az turu alırsa zaten şampiyon oluyor. Yani Hamilton'ın şampiyon olması için şu an için dokuzuncu ve yukarıda yarışı bitirmesi, e, Russell'ın da şöyle bir hesaplayalım.
Just one year later, Jenson Button stormed through from fourteenth on the grid to claim his one and only Championship.
Russell'ın da altıncı olsa sekiz yapar.
It's time then for the Sao Paulo Grand Prix. It's an unusual anti-clockwise race here at Interlagos, where the Sao Paulo locals are packed into the grandstands and each of the fifteen corners around this classic two point seven mile circuit.
beşinci olsa on yapar. Evet, eğer Russell beşinci veya aşağısında bitirirse, Hamilton dokuzuncu ve yukarısında dokuzuncu ve aş yukarısında bitirirse diyelim şampiyon oluyor.
Two very fast sections bookend the famous and highly technical Sector two, where getting a good run out of Junção into one of the two D R S zones will be key to any overtaking prospects today.
Evet, ihtimalleri de açıkladıktan sonra hani anladınız mı bilmiyorum ama yani Hamilton'ın şu an için yukarılarda bitirmesi, ilk beşte olması yetiyor, öyle diyebilirim sizlere. Russell'ın da ondan daha fazla puan, yani ondan daha fazla puan kapatması lazım çünkü galibiyet sayısında Hamilton daha fazla, yanlış bilmiyorsam.
Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race.
Evet, grid'e beraber bakıyoruz, İnşallah ceza alan isimler vardır.
It's Sergio Perez on pole today, and Max Verstappen lines up alongside.
Sergio Perez pole pozisyonunda, Russell ceza almış. İkinci sırada Max Verstappen bulunmakta.
Looking at the rest of today's grid, we have Ricciardo, the captain, Lando Norris, and Mick Schumacher, Ocon, Hamilton, Shwartzman, and Pierre Gasly, Russell, Leclerc, Oscar Piastri, and Magnussen, Tsunoda, Stroll, Guan Yu Zhou, and Alex Albon, Liam Lawson, Ticktum, Latifi.
Üçüncü sırada sanırsam Ricciardo olacak. Eğer cezası yoksa aynen öyle. Ricciardo üçüncü sırada, dördüncü sırada biz varız. beş Norris, altı Mick Schumacher, yedi Ocon, bakalım ne kadar cezamız. sekiz Hamilton, dokuz Shwartzman, on Gasly. George Russell on birinci sırada kendisi, görüyorsunuz. Cezası var. on iki Leclerc, on üç Piastri, on dört Magnussen, on beş Tsunoda, on altı Stroll, on yedi Zhou, on sekiz Albon, on dokuz Lawson, yirmi Ticktum, yirmi birinci sırada Latifi ve yirmi ikinci sırada ceza alan Valtteri Bottas bulunmakta.
They'll be starting further back after an earlier grid penalty. And Valtteri Bottas begins the race from the back of the grid. Now it's almost time for lights out, so let's go down to the track.
Evet, yani az önce ihtimalleri saydım ama umarım anlamışsınızdır ihtimalleri. Bizim şampiyon olma olasılığımıza bahsedelim direkt.
Anthony Davidson joins me once again in the commentary box.
Bizim şampiyon olabilmemiz için yarışı kazanmamız gerekiyor.
And it's fantastic to have you with us here.
Russell'ın üçüncü veya daha aşağı bitirmesi gerekiyor.
But I'm curious, as a man with experience out on the track, how do you stop those pre-race nerves from becoming overwhelming when you're lining up on the grid?
Ee, Hamilton'ın ise direkt onuncu olması gerekiyor. Sadece onuncu ve puan alamaması gerekiyor. Diğer türlü şampiyon olamıyoruz. Evet, görüyorsunuz işte puan farkını.
Well, I imagine they'll be starting to feel the adrenaline as they anticipate the run down into turn one, a bit like preparing to go into battle.
Russell'ın bu arada dördüncü veya beşinci veya e, daha az olması gerekiyor.
The unknown situation will bring nerves, but that's a good thing.
Şu an için fark ettim puan farkını da.
It'll keep them focused on the moment and on their surroundings as we build towards the start of the Grand Prix.
Ya siz beni anladınız ya, sıkıntı yok. <laughs> Bakalım yani. Russell gerilerden başlıyor. Russell'ı eledik ama yani keşke Russell önlerden başlasaydı, Russell şampiyon olsaydı yapmaya çalışsaydık. Hamilton çünkü gerçekten gerilerden başlıyor. Bakalım. Evet, şu anda orta hamurlarla başlayıp sert lastiklere geçeceğiz. Ee, yarışın ilerleyen kısımlarında bakalım farklı lastik denemelerinde de bulunabiliriz. Evet, şu anda artık formasyon turu için her şey hazır ve formasyon turunu başlatıyoruz.
Here we go then, the formation lap gets underway and the excitement here is building as we near ever closer to the start of the race.
Gördüğünüz üzere şu anda Max Verstappen'in yumuşak lastikleri var bu arada. Norris yumuşak lastiklere sahip, Shwartzman yumuşak lastik, Russell yumuşak lastiklere sahip, Albon yumuşak.
Which team will come out on top? Who's got their strategy right in today's race?
Evet, enteresan bir strateji bölünmesi var şu anda.
We'll soon find out.
Yaklaşık beş altı isim yumuşak lastikleri denemiş. Bakalım avantaj elde edebilecekler mi? Ben de merakla onu bekliyorum.
We're almost ready to start the race as the cars take their positions on the grid.
Evet. Artık grid'e doğru yerleşiyoruz şu anda.
Drivers and teams making their final preparation.
Grid pozisyonumuz için dördüncü sırayı alacağız. Bakalım orta hamurlarla yanımızdaki e, yumuşak lastik kullanan isimler işte görüyorsunuz. Norris var. E, önümüzde Max Verstappen var. Bakalım kendisi liderliği alabilecek, yumuşak lastiklerle kalkıyor. Biz de grid pozisyonumuza doğru gidiyoruz. Yanımızdan Daniel Ricciardo yumuşak lastiklerle kalkıyor. Bakalım kendisine. E, Ricciardo'yu düzeltiyorum. Lando Norris kafa yedi iyice. Ricciardo önümüzde, yanımızda kalkıyor şu anda üçüncü sıradan. Evet, artık her şey hazır. <clears throat> Brezilya Sao Paulo'da.
Brezilya Sao Paulo'da sezonun son startı için, sezonun finali için her şey hazır artık. beş kırmızı ışık sönüyor ve yarışa başlıyoruz gördüğünüz üzere. Yani çok da fena olmasak diyecektim ki yan taraftan uçarak kalkan bir Lando Norris var. Şu anda iç tarafa doğru kapanmayı başaracağız gibi gözüküyor. Yanına gelmeyi başardık. Kendisini dış tarafa bıraktık. İçerideyiz şu anda. Daniel Ricciardo'nun arkasındayız. Kendisi Kört'ten sekizinci. Sıra kaybetmeden ilerliyoruz şu anda. Fakat kendisi bize çok yakın. Bakalım V R S'yi hemen açtık. İç tarafa doğru kapanıyoruz erkenden. Hamilton bu arada müthiş kalktı. Altıncı sıraya aldı Lewis Hamilton. Şu an şimdi Norris'e dış tarafa bıraksak da kendisinin gelip biz geçebilecek kadar hızı yok. Evet, Daniel Ricciardo'nun arkasında dördüncü sırada ilerliyoruz. Yerimizi koruduk en azından. Bakalım. Sprint'te kendisini geçememiştik. Şu anda kendisini hızlı bir şekilde geçmemiz gerekecek. Evet, bu üçünün hemen arkasında ilerliyoruz. Max Verstappen yumuşak lastiğiyle beraber liderliğini korumuş durumda. Arkada Hamilton altıncı sıraya yükseldi.
Okay, we've held position.
Hamilton altıncı sıraya yükselmesi çok da iyi olmadı bizim için, bakalım. Yani şu an Lewis'in D N F olması ya da bir sorun yaşaması lazım. Yani kendisini ee, ekarte edebilmemiz için diyeyim yani. Diğer türlü zor gibi gözüküyor şu an için bizim yarışı veya şampiyonluğu kazanmamız, bakalım. Evet, şu anda Ricciardo'nun arkasındayız. Ee, D R S yeni açıldı, bakalım kendisini geçebilecek mi şu anda. Hava koridorundayız, kendisinin yaklaşmaya çalışıyoruz. Ferrari pilotuna karşı, fakat maalesef kendisini geçemiyoruz şu anda. Bakalım arka düzlükte şansımızı deneyeceğiz. Şu an içeriden böyle bir saçma salak bir deneme yapsam da <laughs> Ricciardo haklı bir şekilde içeriği kapattı. Evet, bu sefer çok sert bir şekilde geliyoruz şu an Daniel Ricciardo'ya karşı. Kendisi enteresan bir çizgi denedi. Şu anda farklı bir çizgi deniyoruz. Curve'ün üzerinden sekerek Daniel Ricciardo'yu geçmeyi başarıyoruz şu anda gördüğünüz üzere. Bu sefer kendisine karşı daha sürekli geldik ve kendisini geçmeyi başardık. Bakalım kendisinden kopabilecek mi şu anda.
No tyre concerns at the moment, just focus on the driving.
Tempolarımız çok benzer. Umarım kendisinden kopabiliriz. Ön tarafta Perez'e Verstappen'in farkını görüyorsunuz. bir iki nokta beş, bir de üç buçuk saniye önümüzde. Evet, arka düzlüğe geldiğimizde dokuzuncu tura ilerledik şu anda. Daniel Ricciardo arkamızdan kopmadan ön taraftaki isimler bize fark açtı tam tersine. Şu an için e, çıkış kısmında sorun yaşadık. Ricciardo bize yakın doğru geliyor şu anda. Hamilton beşinci sıraya aldı bu arada. Norris pit yaptı. Şu anda da Ricciardo uçarak gidiyor görüyorsunuz. Kendisini dış doğru bıraktık şu anda. Daniel Ricciardo dışarıda, biz içerideyiz. Yani doğru bir otomobil konulmasına beraber önde kalmayı başardık. Yani savunma yapmamız lazım. Hayatımızda yapmadığımız savunmaları yapmamız lazım. Hamilton'ın bir şey, Hamilton'a bir şey olmasını dua etmemiz gerekiyor şu anda. Evet, bu arada Ricciardo yine geliyor, yine geliyor. on birinci turdayız bu sefer. Bu sefer daha yakın geliyor kendisi. Şu an için hava koridorumuzda kendisi uçarak geliyor. Daniel Ricciardo kendisi dış kısmı bıraktık şu anda. Frenleme esnasında yerimizi savunmayı başarıyoruz. Ön taraftaki isimler bizden koptu şu anda. Bizim de tempomuz maalesef öndekilere ayak uyduramıyor. Daniel Ricciardo dış taraftan şansını denemeye çalışsa da yani otomobilimiz zaten orayı çoktan kapatmıştı.
Eight, they're on old softs.
Bu sefer start finish düzündeyiz.
They're eight.
Şu anda
Time last lap was a one zero nine point four.
Verstappen pit yapıyor. Ee, biz de Ricciardo'ya kaçmaya devam ediyoruz.
Our gap to the car in front is one point six seconds.
Evet, George Russell da pitini yaptı. Bu arada yine frenlemeyi kaçırdık, görüyorsunuz işte arkadan. Şu an için Daniel Ricciardo bizi kovalamaya devam ediyor. Bu arada ben Norris pite gir demiştim ama Norris Hamilton'a geçilmiş maalesef ki.
Okay, George is coming in for his stop.
Hamilton'a geçilmiş. Hamilton şu an için beşinci sırayı aldı muhtemel olarak Verstappen'in pitinden sonra. Uçarak gidiyor Ricciardo. İç kısmı bıraktık bu sefer. Yine otomobilimizi iyi bir kollamayla beraber e, Ricciardo'ya karşı savunma yapmaya başarıyoruz. Evet, yine kaçıyoruz, yine kaçıyoruz. Ka- bizi kovalayan yine Daniel Ricciardo. Evet, şu anda kaçmaya çalışıyoruz kendisinden.
We're approaching the pit window now, and you're gonna be on hards next time.
Yani inanılmaz şekilde fark kapatıyoruz işte, görüyorsunuz. Ve iç tarafa doğru atlayan Ricciardo kendisi temas etti arka lastiğimize. Çok geç girdi. Biz ona yine boşluk bırakmıştık ama Allah'tan bir problem olmadı.
Tyre condition still looking good.
Şu an için kendisinden yine kaçmaya çalışıyoruz. Daniel Ricciardo yine geliyor. Bu sefer daha süratli. Bu sefer kendi iç kısmı atmayı başardı Daniel Ricciardo. Dış tarafta biz varız. Kendisi içeride. Geç bir frenle beraber dış tarafta tutunmaya devam ediyoruz. Daniel Ricciardo maalesef oradan zorlayamadı daha fazla. Şu anda da e, on altıncı sıraya ilerledik. Yavaş yavaş pit stoplarını yapılacak turlara ilerlemiş bulunmaktayız. Ricciardo yine geliyor, yine geliyor. Perez'e fark sekiz buçuk saniye. Bakalım şu anda Daniel Ricciardo uçarak geldi. Dış tarafı kendisine bıraktık. Daha hızlı geldi fakat frenleme esasında lastiğini kilitledi ve dışarıya uçtu Daniel Ricciardo. Yani bize bir alakası olduğunu düşünmüyorum.
No tyre concerns at the moment.
Lastiğini kilitleyince bize dokundu kendisi. Bakın izliyoruz şimdi tekrardan. Şu anca frenleme esasında bak lastiğini kilitlerken, evet, lastiğini kilitlerken kendisi bize temas ediyor. İkimizde de bir problem yok. Ve kendisi Hamilton'a geçildi. <laughs> Yani bu kadar olur, bu kadar olur en fazla. Hamilton geliyor ve Hamilton daha yakın çıktı bu arada Daniel Ricciardo'nun gelişlerine karşı. Savunma yapmaya çalışıyoruz Mercedes pilotuna karşı. Dış taraftan uçarak geliyor şu an için Lewis Hamilton. Geç frenle tutunmaya çalışıyoruz üst tarafta. Evet, şu an için Hamilton'a karşı savunma yapmayı başardık. Yani gerçekten yani ömrümüzün savunmasını yapıyoruz ama Hamilton'a bir şey olmadığı sürece maalesef nafile, bir de bizim yarışı kazanmamız gerekiyor üstüne. Bu arada havada kara bulutlar var. Umarım yağmur yağar.
Copy that.
Bakalım yağmur gelecek mi? Sürpriz bir yağmur.
The rain's a few lap outs yet, but it is coming, so be careful.
Evet, birkaç tur içerisinde yağmur gelmesi bekleniyor.
Dries definitely seem like the fastest tyre at the moment.
Hatırlarsanız race strateji ekranında, yarış stratejisi ekranında görememiştik böyle bir yağmuru. Fakat yağmur bekleniyor.
We don't currently have the data for that request.
Bakalım yağmur ne zaman gelecek? Biz pit stop yapacaktık. Ee, şu anda da pit stop stratejimizi
Okay, you sat in P two. It's Perez ahead of you.
e, şey olarak değiştirdim.
They've entered the pit lane.
Yumuşak lastiğe geçmeyi düşünüyorum eğer yağmur e, az yağarsa.
They're on old mediums. Hamilton behind you now. Less than a second separates you.
Yani biz devam edeceğiz şu anda. Güvenlik aracı kovalıyoruz.
They're on old mediums.
Bakalım gelirse inşallah gelir.
Pit window's now open.
Yani gelmezse zaten tek yapacağım şey yarışı tamamlamak.
Pit window is open.
Bu arada yine yarışın başında ben söylemeyi unuttum ama bir risk aldım. Yani umarım güvenlik aracı çıkar diye. <laughs> Ee, az yakıt aldım.
Five minutes until rainfall expected. Five minutes until rain.
Allah'tan yağmur geldi de birazcık e, yakıt save'leyebileceğiz.
Okay, dries seem like the best tyre for now.
Diğer türlü yaklaşık yani zorlanacağız yani bir yerden sonra yakıtımızı save'lemek için zorla, zor, e, artık zorlamayı bırakmamız gerekecek.
They're on old mediums. They're sitting in second. Time last lap was a one minute zero eight point nine.
on dokuzuncu tura ilerlediğimizde şu anda yağmurun durumunu yine soruyoruz. Marka bakalım ne diyecek.
The Rain's a few lap outs yet, but it is coming, so be careful.
Evet, yine birkaç tur içerisinde gelecek diyor fakat Verstappen'in farkını görüyorsunuz.
Dries definitely seem like the fastest tyre at the moment.
Arkada Hamilton, Schumacher, Perez farkları da olduğu gibi. Lastiklerimiz bitti artık. Yani yağmur gelirse bakalım Inter'lere geçirecek mi onu da merak ediyorum.
Watch the conditions. We think there's rain coming pretty soon. Be careful.
Evet, yakında yağmurun geleceğini söylüyor hala Mark.
Dries definitely seem like the fastest tyre at the moment.
yirminci tura ilerledik. yirmi ikiye girmek üzereyiz şu anda. Lastiklerin temposu belli. Yani sol ön lastiğimizin aşınma seviyesi enteresan bu arada gerçekten. Sağ öne nazaran. Enteresan yani.
Okay, dries seem like the best tyre for now.
Evet, yağmur şu an çiselemeye başladı bu arada. Ufaktan ufaktan çiseliyor şu anda. Bakalım. Ee, yağmur böyle mi kalacak yoksa pist ısıtacak mı? Bekleyip göreceğiz. Evet, kırkıncı, e, yirmi üçüncü turun kırk üç neden çıktı. yirmi üçüncü turun sonuna doğru ilerlediğimizde yavaş yavaş artık pit stop aralığı bizim için yaklaşıyor şu anda. Bakalım, evet, pist ıslanmaya başladı bu arada.
Okay, you're doing well out there. Keep it up. We're looking at about ten more minutes of rain.
Şu an için içeriye doğru giriyoruz.
ten minutes.
Intermediate lastikleri kullanmak üzere.
Dries definitely seem like the fastest tyre at the moment.
A I, e, kendisi bize intermediate A I diyorum. Bakalım A I pit'e girecek mi? Evet, A I pit'e girdi, düzeltiyorum. Mark bize kendisi, e, hala dry lastiğin en iyisi olduğunu söylüyor ama, e, oyun stratejisinde bize Mark'ın sunduğu stratejide intermediate lastikler vardı. Bu yüzden içeriye intermediate lastikleri takmak için giriyoruz ve pist ıslanıyor, görüyorsunuz işte. Ve yarışın liderliğini bu pit stopla beraber alıyoruz. Bakalım yapmamız gereken, dediğim gibi yakıtı çok azalmıştık. Yani umarım hala güvenlik aracı çıkabilir.
George is in the pits.
Çıkarsa çok iyi olacak.
He's in the pits now.
Ama çıkmazsa da yani yakıtımızı düzgün bir şekilde save'leyip finish'e doğru gitmemiz gerekiyor şu anda. Bakalım Verstappen'le aramızdaki fark ne kadar olacak. on üç tur var şu anda yarışın, e, tamamlanmasına. Verstappen'le fark üç buçuk saniye. Ma-, Max Verstappen yine yağmurda Rain Master modunu açtı.
Okay, so we're leading our teammate by twenty-three point six seconds. They're on a fresh set of inters. They're eighth.
Evet, Russell'ın sekizinci sırada. Russell'da gereken farkı yakaladık bu arada şu anda ama yani şu an için tek ümidimiz Hamilton'ın yani yarış dışı kalması. Nasıl oluyorsa olsun yarış dışı kalsın. Tabii bizim yarışı kazanmamız ve özellikle yakıtımızı idareli bir şekilde kullanmamız lazım. Hala güvenlik aracı çıkmasını istiyorum yani.
Current forecast is five or ten minutes more of rain before it starts to dry up.
Yani istemediğimiz anlarda çıkan güvenlik araçları oluyordu bazen. Bu sefer istiyoruz, bakalım çıkacak mı merak ediyorum ben de.
Inters seem to be the fastest tyre for now.
Ya, güvenlik aracı doğasına çıktık yani tamamen şu anda. Bakalım neler olacak. Yani Hamilton dördüncü sırada. Umarım o güvenlik aracının sebebi de Lewis Hamilton olur. <laughs> Yani yarışı kazanmamız için yakıtla save'lememiz gerekiyor. Bakalım. Bu arada Verstappen geldi arkamıza. Rain Master canavar modunu açtı. Uçarak geliyor şu anda. sıfır nokta altı saniye fark var Max Verstappen'le aramızda, bakalım.
No need to worry about the tyre conditions now. Everything's looking good.
Hayatımızın savunmasını yapmaya başlayacağız yakında. Verstappen gelmeye başladı, bakalım. Yine Ricciardo'yla kapışma gibi bir kapışma yaşayabiliriz. Verstappen derken sıfır nokta iki saniye indirdi bile Max Verstappen farkı. Bakalım şu anda kendisinden kaçmayı başarabilecek miyiz? E R S'miz zaten fazlasıyla var.
Max Verstappen uçarak geliyor şu anda. E R S'yi çok geç açtık. Niye öyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum, hatırlamıyorum şu anda. Evet, sağ tarafta uçarak geldi Max Verstappen. İç tarafta tutunmaya çalışıyoruz şu anda kendisine karşı. Lastiklerimiz temas etti fakat önde kalmaya başlıyoruz şu anda, bakalım.
Okay, we've got seven laps worth of fuel remaining.
Şu an arka düzlüğe çıkmış bulunmaktayız. Verstappen'in ne yapacağını ben de merak ediyorum. İç tarafa doğru kapanacağız erkenden E R S'yi de açtık.
Tyre condition still looking good.
Tam gaz oturduktan sonra Max Verstappen uçarak geliyor şu an için, dış tarafı kendisine bıraktık. Dış taraftan geliyor Verstappen. Verstappen bize temas etti enteresan bir şekilde. Sol arka la, sol ön lastiği sağ arka lastiğimize değdi.
No tyre concerns at the moment, just focus on the driving.
Max Verstappen yani dönemedi. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani bize bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Üzerimize kırdı herhalde. Döneceğini düşünerekten ama. Çünkü gereken boşluk ona biz bırakmıştık. Evet, şu anda Verstappen yine bizi kovalıyor. Perez'le fark kapanıyor. otuz üçüncü tura ilerledik.
Gap to your teammate behind is nineteen point five seconds.
Evet, Russell hala gerilerde.
They're on a fresh set of inters. They're currently sixth, and the time last lap was a one fourteen point nine.
altıncı sıraya yükselmiş durumda Russell fakat kendisinin ee, şu an için bizle olan farkı stabil ve yakıt durumumuzu görüyorsunuz. sıfır nokta on iki tur kaldı. Yani yakında son turdan yemeye başlayacağız artık. Şu anda da Verstappen bizi hala kovalamaya devam ediyor. Kendisinin hemen önünde sıfır nokta dört saniye önünde kaçmaya çalışıyoruz kendisine. Uçarak geliyor yine, görüyorsunuz işte Max Verstappen. Ya bir şey yapamıyoruz artık. Kaçmaya çalışıyoruz kendisinden, dışarıdan uçarak geliyor şu anda, düzlükteyiz, bakalım yan yanayız. Kendisiyle yan yana drag yarışımız var resmen. Şu anda kendimizi iç kısma doğru atacağız. Savunmayı yapabilmek için en azından. Verstappen bize boşluk bıraktı. İçeride kendisi var, bakalım şu an için avantaj çizgi bizde. Çıkış kısmının önünde kalmayı başarıyoruz fakat Verstappen yine gelecek. Şu anda erkenden E R S'yi açıyoruz. Bakalım Max Verstappen'e karşı iç tarafa doğru kapandık erkenden. Dışarıyı bıraktık kendisine. Şu anda frenleme esnasında Verstappen... <laughs> Hayır bakın, boşluk harbiden var.
No need to worry about the tyre conditions now, everything's looking good.
Bak boşluk harbiden var. Ricardo orada lastik kilitlemiş de burada lastik boşluk gerçekten var. Niye bana temas ediyor bilmiyorum ya gerçekten Verstappen. A I de kafayı yedi artık. Yani şu an için Verstappen'e karşı savunma yapmayı sürdürüyoruz ve yağmur neredeyse bitti sayılır ve görüyorsunuz sıfır nokta sıfır dokuz e, yakıtımız vardı. Eksi yani eksi. Ve Verstappen hemen arkamızda, son tura giriyoruz bakalım. Hamilton hala bir şey olmadı. Biz de son tura girmiş bulunmaktayız. Yakıtımız bitecek ve arkamıza giden canavar var. Umarım yarışı kazanabiliriz. Şu anda bu arada Sergio Perez Max Verstappen'e karşı dışarıdan hata yapmaya çalışıyor şu anda. Frenleme kısmında Verstappen yerini korumayı başardı derken az kalsın temas ediyoruz Verstappen arkayı kaydırdı. Perez de yavaşlattı. Şu anda biraz fark açıldı. Verstappen'e karşı savunma yapmayı başaracağız burada. Yani size farkımız bayağı açık. Gördüğünüz üzere. Evet, şu anda da sıfır nokta sıfır sekiz eksi sıfır nokta sıfır yedi, yani virajdan viraja değişiyor. Ama eksideyiz işte, sıkıntı olan ekside olmamız. Umarım düzlüğe çıktığımız zaman yeterli farkla çıkarız ki yarışı kazanabiliriz yakıtımız bittiği zaman. Şu anda Yakıtı yettirmek için erken vites, e, erken gaz kesimi, erken fren, erken gaz oturuş vesaire her şeyi deniyorum. Ya bakalım yettirmeye çalışıyorum. Artıya çıkmaya çalışacağız yavaş virajlı kısımlarda. sıfır nokta eksi sıfır nokta sıfır beş oldu, sıfır altı oldu tekrardan. Ya yarışı kazanalım da bari. Hamilton zaten şampiyonluğu aldı şu an için. Yani şampiyonluğu gel değiştirmiyor arkadaşlar. Hamilton şampiyonluğa doğru ilerliyor. Biz de en azından son yarışı kazanalım diye ilerliyoruz. Son viraj kombinasyonuna girmiş bulunmaktayız. Eksi sıfır nokta sıfır yedi benzinle beraber E R S'yi açıyoruz. Her şeyi köklüyoruz. Arkada Verstappen'le Perez de çok yakında birbirlerine, onlara birbirlerine kapışıyor. Evet, yakıt bitti şu an için. üç yüz kilometredeyiz ama evet hızımız düşüyor. Verstappen uçarak geliyor. Çizgiye doğru ilerliyoruz. Max Verstappen bizi geçti. Maalesef yarışı ikinci sırada tamamlıyoruz. Maalesef ikinci oluyoruz. Yani en azından son turda yarışı keşke kazanabilseydik. Maalesef yarışı kazanamıyoruz. Günün sürüsü George Russell oluyor. Ve Formula birin bu sezonki dünya şampiyonu, sekiz kez dünya şampiyonu Sir Lewis Hamilton Brezilya'da vatandaşlığını aldığı ülkede bir şampiyonluk daha kutluyor kariyerinde.
And with that, another year of Formula One draws to a close and a new World Drivers' Champion is declared. Another entrant added to that prestigious list of the sport's most incredible drivers.
iki bin yirmiden sonra iki bin yirmi kaç sezon oluyor bize?
Victory today then, but bittersweet emotions, I'm sure, as the championship slipped through their fingers.
yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, iki bin yirmi dört sezonunda pes etmedi, bırakmadı ve iki bin yirmi dört sezonunda Mercedes'le beraber şampiyonluğu elde etti.
Even so, what a fantastic final race of the season this was.
İşte bir de son turda, son saniyede şampiyonluğu, şampiyonluğu diyorum, yarışı kaybettik.
Tell me, Ant, how did they manage to achieve this win?
Şampiyonluk zaten kaçalı bayağı olmuştu biliyorsunuz.
Well, I honestly feel it was down to the driver and car today. I mean, we can talk driver skill all day, but if you don't have a solid team to back that, you're never gonna get anywhere.
Evet, Max Verstappen yarışı kazanıyor. George Russell şampiyonu ikinci sırada tamamlayacak. Yanlış hesaplamıyorsam eğer.
When you hit that sweet spot of having both an excellent driver and an incredible car, that's when you see results like those we've witnessed today.
Biz de üçüncü sırada tamamlayacağız. Evet. Podyum seremonisi'ne doğru ilerleyeceğiz. Hamilton'ın kutlamalarına doğru ilerleyeceğiz şu anda. Evet, işte Verstappen'in aracı. Evet, Lewis Hamilton Formula birin bu sezonki dünya şampiyonu, sekiz kez dünya şampiyonu, tarihin en başarılı pilotuyla, pilotunu görüyoruz şu anda. Formula bir tarihinin en başarılı ismi Sir Lewis Hamilton paralel evrende sekizinci şampiyonluğunu elde ediyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Mükemmel kapışmalarımız oldu sezon boyunca. Umarım bir sonraki sezonda da devam edeceğiz. Evet, işte son turu tekrardan buradan izliyoruz. Birlikte görüyorsunuz işte. Verstappen burada uçarak geliyor. Bizim de tam şu anda benzinimiz bitti. Görüyorsunuz, yavaşlamış bulunmaktayız. Yani biraz daha geç bitse benzin yarışı kazanacağız ama maalesef Verstappen iyi farkla geçmiş bu arada bizi. Yani şöyle bir yirmi metre daha geç bitse herhalde o hız farkını koruyabilirdik diye tahmin ediyorum ama sağlık olsun, yarışı ikinci sırada tamamlıyoruz biz de. Elimizden gelen her şeyi yaptık şampiyon olabilmek için. Yani Hamilton D N F olması gerekiyordu fakat olmadı.
Well, after an incredible day of racing, who was your driver of the day, Ant?
Yapacak bir şey yok.
But there's no question in my mind, it has to go to George Russell.
Evet, Hamilton, Verstappen otuz iki otuz dört puanın toplanabilecek otuz dört puan otuz ikisini toplamış.
What a performance. He's got every right to be proud of what he accomplished out there today.
Ee, Hamilton ise zaten kendisine yeten on iki puanı almış bulunmakta.
Nothing can challenge the leaders in the Constructors' Championship at this point.
Artık bölümümüzün ve My Team sezonumuzun bir sezonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
But with that result, the sport's newest team can no longer be touched at the top of the table.
Sezon finali yapacağız. Ufak bir ara vereceğiz. Ee, iki hafta sonra sanırsam tekrardan başlayacağız.
What an incredible journey this has been for a team many had written off a short time ago.
Bunu da ara bölümde anlatacağım neden böyle yapmam gerektiğini. Bakalım işte puan farkı bu şekilde tamamlandı.
They are the Formula One World Champions.
Videomuzun sonuna doğru geliyoruz. My Team sezonlarının devamı için sezon finaline like atmayı çalışalım.
There was also a strong showing from the McLaren team today as they made their way up the standings.
Like'ları yardıralım. Umarım elli like yaparsak çok güzel olacak.
Well, what an end to another fantastic weekend of racing.
Bakalım iki hafta içerisinde elli like, yüz like neyse yapalım.
Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one.
Ee, ben de daha hızlı bir şekilde yeni sezonun hazırlıklarına başlayayım.
Oradan devam edeceğiz. Ara bölüm çekeceğim. Yaklaşık haftaya gelir diye tahmin ediyorum. Evet, sağlıcakla kalın. Videomuzun sonuna geldik. Bir sezonun daha sonuna geldik. Umarım bir sonraki sezonda yine rekabetçi olabiliriz. Ara bölümde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.